Zorlu maçın ilk düdüğü çaldı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Deniz topu aldı. Orta böyle geliyor. Kale alanına bir anda sekti. Gol çizgisi üzerinde top direğe çarpıyor. İnanılmaz pozisyon. Maçın en önemli gol şansı buydu. Sevgili seyirciler. Albimo Alanyaspor köşe vuruşundan gole çok yaklaştı ama çizgiden çıkan toplar direkten döndü. Ardından da Veli tehlike uzaklaştırdı. Emre'ye yapılan müdahale, Onur da sarı kartı görecek. Ceza alanında 5 ev sahibi ekip oyuncusu var. Türker uzun mesafeli Ayite yükseldi, vuramadı. Ceza alanında Emre topu ağlara gönderiyor ama ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Faul kararı var. Rakibini ittiği görüşünde Barış Şimşek Emre'nin. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Gökhan bekledi Hakan'ı. Hakan Timuçin karşıladı. Orta etkili yere bir vuruş Gökhan'dan, sekti savunmadan. Karar faul. Haydar. Uzun kullandı Haydar. Veli karşılıyor savunmada. Thomas Burak indirdi. Ayite. Solundan Emre geliyor. Efecan uzak noktada. Emre orta sert şut ve gol! Golü atıyor Albimo Alanyaspor, 1-0 önde. Çok etkili bir orta sol kanattan ve top ağlara gidiyor. Albimo Alanyaspor'un golü geldi. Efecan topu ağlara gönderiyor. Ve 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor Albimo Alanyaspor. Dakika 24. Gökhan yine sıyrıldı. Rakibinden şu şans olabilir. Abdülkadir kaleye sert sekti top yerden. Haydar. Kerem. Emre. İyi döndü dar alanda. Etkili de orta. Ayite vurdu. Son anda Bora uzandı. Ayite'nin kafası. Bora gole izin vermiyor. Timuçin vuruşunu yaptı. Sekti yerden, Bora yine uzandı. Köşeden çıkarttı topu. İşaret geliyor. Orta kaleye doğru. Haydar. Ona yapılan müdahalenin faul olduğu görüşünde Barış Şimşek. Kale alanı içerisinde nizami de olsa şarj yapılamıyor kalecilere ve ilk 45 dakikanın son düdüğünü çaldı Barış Şimşek. Zenke. Güç pozisyonda kontrol etti Zenke. Zenke şimdi sert de vuruyor. Haydar.
O da çok iyi uzandı ve gole izin vermiyor. Yeniden Göksu. Göksu yükseltiyor. Zenk hareketlenecek. Koray bırakmadı. Dönen top Volkan ceza alanı içerisinde. Volkan çıkarttı. Şimdi şut şansı. Yosef'ten dönüyor. Gökhan vurdu. Yosef'ten döndü. Zenke karşı karşıya. Son anda savunma. Dönen top Zenke. Atak devam edecek. Abdülkadir vurdurmadılar. İşte izleyeceğiz. Offside'da yok ama Kerem ve Haydar açıyı kapatıyor. Veli. Onur da çıktı savunmadan. Teo bıraktı. Onur, Yosef derin oynuyor. Offside yok. Haydar çıktı. Zenke ve top ağlara gidiyor. Hani adeta gol geliyorum dedi. 78. dakika Şanlıurfaspor beraberliği yakaladı. O kadar arttırdı ki baskıyı, o kadar yaslandı ki Albimo Alanyaspor. Derin oynanan top sonrasında Zenke ve 1-1 oldu. Zenke'nin golü, skorda denge var. 1-1. Çevirdi içeri ama arkadaşına gelmiyor top. Mehmet Burak, Efecan. Müdahale Onur'dan, sarı kartı var. Bir kez daha hatırlatalım kaptanın. Ve Onur kırmızı kartı görüyor. İkinci sarı kart, Onur kırmızı kartlı oyun dışında. Dakika 80, son 10 dakikayı 10 kişiyle oynamak zorunda Şanlıurfaspor takımı. İşte pozisyon bu. Hakan Zenke uzak noktada, Volkan top istiyor Şanlıurfaspor'da. Volkan'a doğru. Volkan kontrol etti göğsüyle, şut şansı. Volkan vurdu, avuta gitti. İşte böyle kontrol. Sol ayak sert de vuruyor ama kale direğinin yanından avuta gidiyor top. Haydar. Yine Emre, Ahmet yerde, Yosef'in bu kez de onun da girdiği diyalog var. Yardımcı hakeme gidiyor Albimo Alanyasporlu oyuncular. Ahmet'le elini arka cebine attı ve Yosef de kırmızı kart gördü. Yosef de kırmızı kart görüyor. 9 kişi kalıyor Şanlıurfaspor. Bu pozisyon sonrasında Yosef doğrudan kırmızı kart gördü. Ve 9 kişi kaldı Şanlıurfaspor takımı. 90 dakikanın son düdüğü şimdi geliyor ve Albimo Alanyaspor'la Şanlıurfaspor takımı 1-1 berabere kalıyor. Şanlıurfaspor mücadeleyi 9 kişiyle tamamladı.